Merhaba arkadaşlar, zebra kek tarifimize başlıyoruz. dört adet yumurtayı bir kaba aldıktan sonra üzerine bir buçuk su bardağı şekerimizi ilave edip mikser yardımıyla bunları çırpıyoruz. Şeker ve yumurta iyice karıştıktan sonra içine bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt ilave ediyoruz. Mikserle çırpmaya devam ediyoruz. üç su bardağı unu ilave ettikten sonra bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozunu da üzerine ilave ediyoruz. Mikser yardımıyla bu şekilde önce karıştırıp sonra çırpıyoruz. Şu an istediğimiz kıvama geldi arkadaşlar. Başka bir kabın içine yarısını döküyoruz. Ayırdığımız kabın içine iki çorba kaşığı kakao ilave ediyoruz. iki çorba kaşığı da süt ilave ediyoruz. Mikser yardımıyla iyice karıştırıyoruz. Cam borcamımızı margarin ile yağladık. Sırasıyla iki çorba kaşığı beyaz olan kek karışımımızdan, iki çorba kaşığında kakaolu yaptığımız kek karışımından koyuyoruz. Hepsini aynı şekilde yapıyoruz. Bitene kadar bu şekilde yapacağız. Sırasıyla ikişer ikişer koyuyoruz. En orta kısmını kakaolu bırakacaksınız arkadaşlar. Bu en önemlisi. Gördüğünüz gibi hazır. Şöyle bir sağ sol yapıyoruz. Önce ısıtılmış yüz yetmiş beş derecelik fırının içine alıyoruz. Kekimiz oldu arkadaşlar. Servis için tabağımıza aldık. Afiyet olsun.